Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Buse Varol e, takipçisinden gelen kocadan zengin olmak nasıl bir şey sorusuna yanıt verdi. Alişan'dan önce de sonra da hayatımda hiçbir değişiklik olmadı. O zaman da kendi paramı kazanıyordum. Şimdi de kazanıyorum. Kastettiğiniz zenginlik para ise e, Alişan'la beraber hayatta hiçbir paranın satın alamayacağı iki evladım var. En büyük zenginliğim bu. Bir de bu hayat insana ne öğretiyor biliyor musunuz? Kalbini temiz tutarsan hayat sana cömert davranıyor zaten. Dilerim ki Allah kalbinize sevgi versin. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Yeniden yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.